Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz ama gördüğünüz gibi savaşçılarda bakın Colette'i de oraya doğru çevirdim. Oraya doğru bakıyor gördüğünüz gibi. Bakın orada bir +1 yazıyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi ne çıkarttım? Sprout çıkarttım. Sprout. Hem de mega kutudan değil, büyük kutudan değil, marketten gelen beleş kutudan. Yani böyle bir balık olamaz. 34 karakter çıkarttım ya. Yani inanamıyorum. 3 tane kromatik hiçbir şeymiş gibi. Bir de Sprout geliyor. Yani inanamıyorum. Çok güzel. Video konuğum olduğun için çok sağ ol Sprout. Bağlantı da öyle. Şu sesini kısacağım. Sprout'u da hiç deneyimlemedim. Ama çok güzel bir karakter olduğunu biliyorum. Sevdiğim de bir karakterdir. Tabi, ay pardon. Çabuk ha. Bu çıkış butonu çok işimize yarıyor. Evet, şimdi Sprout'la oyuna girelim. Bu arada aşağı aşağı hemen dostlar destek vermek için abone olmayı unutmayın ve videolarımızı beğendiyseniz like atma butonunu gömçürmeyi unutmayın. Şöyle. Vallahi Sprout'u da hiç deneyimleyememiştim. Çok güzel. Gerçekten güzel bir karakter Sprout ya. Ben severim. Güzel bir karakter. Aha. Ve alsana sen. Benim yüklerimi çalan adam herif değil misin? Al. Çok güzel. Böyle kontrol ediyorum. Tabi orası boştu ki niye kontrol ettiysen. Şöyle. Aha 8 bit alırım ben ya. Niye alamayayım? Hii, tek atar. Oo. Kupam düşük olduğu için biraz noob'la. Burada çok güzelmiş ya. Vallahi böyle bir ballı hesap olamaz. Neredesin? O zaman şurada bir yerlerde. Gelir misin lütfen? Ha. Burada aha Daryl sıkıntı. Oh güzel. Çok kötü bir ulti attı. Gelir misin? Gelir misin? Çok güzel. Çok güzel bir karaktersin ve gerçekten çok güzel. Böyle bir vallahi hesap olamaz. Oyuna da yeni girdim. Vallahi.
Ben Mr. P istiyorum sadece. O efsane falan istemiyorum öyle. Aslında istem çok üçkağıtçılar giriyor aslında. O kadar karakter çıkmış. Hala bir şey isteyebiliyorum. Onu da yükseltemiyoruz. Pardon, unutmuşum. Böyle bakalım görevlerimizi. Görevler. Ha, yükseltme puanı mı? Güzel, ben kullanacağım. Neyse, şey yapalım. Elmas kapmacada çok iş göreceğini düşünüyorum. Cellat. Güzel. Clash Royale'deki cellat mı? Yoksa bu bizim TikToker mı? Yani hiç de sevmem. Sevecek birisi değil bence. Böyle alsana sen bakayım. Hop, çok güzel. Aldım. Kapattım burayı. Hop hop öldü. Çok güzel. Duvarda kapattım. Duvar kapatması da güzel bir şey. Ama ben Rosa'yı öldürebilirim aslında. Rosa'yı öldür. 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 Alabilir misin? Çok güzel. Ah. Oha, 8 olmuş bizim takım, hiç bakmamışım bile. Gerçekten çok iyisiniz takım. Ben çok o kadar iyi oynamışım da. Çok güzel. Ben burayı kapatıyorum. Hop. Tamam. Gerçekten çok güzel bir karaktermiş. Güzeldi. Ama böyle bir ballı bir hesap görmedim ben hayatımda. Gerçekten hesabı fullemeye az kaldı. Burada uzay bir tane Sprout kostüm var bildiğiniz gibi. Onu da almayı düşünüyorum gelirse. Ben Brawl Pass almayı da hiçbir zaman düşünmüyorum. Ama aslında Brawl Pass kötü bir şey değil ama çok fazla biriktirmek lazım. Biriktirerek almak zor. Ama zor da başarmak güzelmiş. Neyse. Böyle dramlı konuşmalar yapmaya gerek yok. Bilmiyorum, ben Brawl Stars'a para yatırmayı düşünen bir insan değilim.
Al bakayım. Hatta çünkü oyun dostlar yani. Oyuna yatırılmaz ki. Al bakayım. Oo, biz çok hızlı hallettik. Burada bu yeni haritayı çok çok daha sevdim. Aa, aynı benim kafaya sahip oyuncular. Çok kötü bir ulti. Kaçma. Vallahi. Heh. Güzel. Gerçekten bu map'te de kullanabilirsiniz. Hadi bir görev yapalım. 3 tane arkadaşla oynayalım. Önce çevrim dışı oluyor. Hadi bir kulübe katılalım. Şöyle bayağı bir kişinin olduğu bir kulübe katılmak istiyorum. Ne yazalım? Türk. Ne düşünebilirim ki başka? Son 9 kişi. Bir bakacağım. O bir sürü de kişi varmış. Şunu davet edeceğim. Hadi bakalım. Ben şimdi dostlar davet edene kadar şimdi bir videoyu kısaltayım. Evet dostlar, arkadaşımız geldi. Şöyle hemen merhaba diyeceğim. Ve çift hesaplaşma. Nasıl hala savaşıyor? Benim takımdayken nasıl savaşıyor? Hiç anlamadım o kısmı da. Aa. Neyse dostlar, şimdi biraz daha kısaltayım. Evet dostlar, arkadaşımızın da maçı bitti. Şöyle yine kaybettiğini gördüm. Ona şöyle biraz kaybettiklerinin artısını kazandıralım. Bu arkadaşımız Brawl Stars'ta çok yeni. Gerçekten gördüm. Hop böyle. Allah'tan bot gibi oynuyorlar da oradan siz olsanız durur muydunuz yani? Çok güzel. Şurayı kapattım. Arkadaşımız biraz kötü bir ulti yaptı. Daha çok kötü bir ulti yaptı. Ama zaten hem arkadaşımıza kupa kazandırmak. Uuu, kesti. Güzel. Zaten Colt da o kadar iyi bir oyuncu değildi. Ama Alimci teşekkürler buradan.
Al bakayım. Neden ulti atıyorsun arkadaşım? Yani gerçekten. Hadi. Hop gitti gitti gitti. Çok güzel. Şöyle. Çok güzel. Sprout'umla. Allah 9. Çok güzel. Hadi. Evet dostlar, şimdi sıradaki maça geçelim. Evet dostlar, bizim bu dostumuz Alice şey oldu, çevrim dışı oldu. Ben de ateşle şey yapalım. Bu arkadaşımızla şey yapalım dedim. Son bir maçımız kaldı. Bir maç attım ki bir maç kalsın ve 1 dakika 10 dakikadan fazla, çok daha fazla olmasın. Gerçekten bu olmamalı. Crow diye isim koymuş. Gerçekten Crow'u yok.
Hello.
Heh, savaş seçiyor. Şöyle biz hemen dostlar maçımıza geçelim. Kısaltacağım ben. Evet dostlar, Ateş adlı arkadaşımız hazır verdi ve maçımıza başladık. Artık kaybedersek de kazansak da artık güzel bir şekilde Sprout adlı karakterimizi yükseltebiliriz. Şöyle ben şuradan yargı dağıtmaya çalışıyorum. Ve neyse zaten bitti ki bizim. Zaten benim kupam da çok. Hem de hiçbir şey de kaybetmedik. Çok güzel. Evet dostlar, şöyle ekleyelim hemen. Hatta biz 3 seviye falan yapacağız. Öyle bir şey. Artık 1078 vuruyoruz. Şimdi gitmem gerekiyor diyorum. Ve şu konuşmamı yaparak videomu bitiriyorum. Beni izlediğiniz için çok çok ama çok teşekkür ederim dostlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.